Sakinleşmemiz gerektiğini biliyorum ama bir türlü yapamıyorum.
Ben de. Yani bu toplantı hayatımızı değiştirebilir. Tamam, anlaşma şu. Sadece oraya gitmeli ve kendimiz olmalıyız.
Doğru. Çünkü zaten müziğimizi sevdiklerini biliyoruz. O yüzden sadece nefes alalım.
Kızlar.
Pandora?
Pandora?
Yanlış adrese mi geldik?
Otto binasını mı taşıdı?
<laughs> Otto Phoenix mi? Lütfen, o adam geçen haftanın olayı. Artık burada çalışıyorum Hayalet Gerçekleştir stüdyolarında. Ve şirketin sizi çağırdığını duyduğumda sersemledim. Yani biraz sizi zaten tanıdığım için, biraz da sizi tanıdığım zamanı unutmayı tercih ettiğim için. Ama bu geçmişte kaldı. Şimdi ise sizinle çalışmayı iple çekiyorum. Smoothie?
Aa, çilekli.
Demek hatırladın.
Neyi hatırladım? Her neyse, bu taraftan. Barbie'ler Chanel Cleaver, korkusuz liderimiz. Şirketin arkasındaki deha, gerçek bir müzik vizyoneri.
Bence anladılar Pandora. Gelin, gelin. Sonunda tanıştığımız için çok heyecanlıyım. Müziğinizi duyduğum anda bu şirketin parçası olmanız gerektiğini anladım. Ve ekibim bir plan yaptı. Kısa sürede tanınmanızı garanti eden bir plan. Yapmamız gereken ilk iş sizi stüdyoya sokup çıkış albümünüzü kaydetmek. Ve endişelenmeyin, şehrin en iyi prodüktörü ve müzisyenlerini çoktan görevlendirdim bile. Masraflar hiç sorun değil.
Bunun anlamını biliyor musun?
Stüdyo için bir daha para kazanmak konusunda endişelenmemize gerek yok artık.
Kesinlikle. Ve bu sadece başlangıç. İlk şarkınızı yayınladıktan sonra bir dünya turnesi düşünüyoruz kızlar. Tıka basa dolu stadyum konserleri, en çok izlenilen programlarda röportajlar, tüm ekranlarda müzik videolarınız olacak. İmzalayın ve şarkılarınızı hitlere, sizi de yıldızlara dönüştürelim. Anlaştık mı bakalım?
Anlaştık.